Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video çekeceğim. Bilin bakalım yanımda kim var ama. Kim? Ataberk değil, başka biri var. Dın Kubilay 1. Birinci numara. İkinci yeni arkadaşımız Cem.
Merhaba.
Burnunu sokuyor.
Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kameraman kim? Al bakalım.
Ben tamam, şunları tut.
Ver, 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 ver. Ver Allah sana. Beni görüyorsunuz değil mi? Bak Cem, video durmasın.
Tamam.
Tamam mı? Gelin.
Aman o katır tırnağa kadar elin değmesin.
Yo vallahi Cem dikkat et ha, kapanmasın.
Tamam.
Kapanırsa yeniden başlatmak zorunda kalırım. Bir de telefon mu?
Bir şey söyleyeceğim. Kare işareti çıktı.
Oğlum kalsın, bir şey olmaz o. Hocam ne, her neyse arkadaşlar
O kareye basma.
Tamam.
Ponçik nerede Cem?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar size Ponçik'i göstereceğiz. Ponçik kim diyoruz? Kedimiz var bir tane. Yavru kedi. Ponçik'i dışarı çıkardık da kayboldu herhalde. Bulamıyoruz onu 2 saattir video çekmeden. Gelin bir gezinelim, Ponçik'i bulalım en iyisi.
Sonra da oyundan başlayalım.
Aynen. Oyun bulmuştuk bir tane güzel arkadaşlar.
Korkutmaca.
Onu oynayacağız da. Videoyu kısa mı çeksek ya Cem? Kubilay.
Tamam.
Evet ya.
Birazcık kısa çekelim çünkü hemen video duruyor.
Ponçik'i göstermiyor ya.
Ponçik.
Ponçik kaybolmuş ya. Yok olmuş.
Ne demek kaybolmuş Cem, görmedin mi?
Yo vallahi şu yeşil arabanın oradaydı.
Abi boş verelim ya Ponçik'i.
Tamam arkadaşlar, diğer videomuzda Ponçik'i göstereceğim.
Şimdi
Ponçik bir yere gitmiş. Gelir o, bizi bulur yine. Her neyse oyuna başlayalım. Şu oyun Cemcim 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 <laughs> git kapının oraya, kapının oraya git. Kapının oraya git.
Tamam.
Kapının oraya git, biz tamam dediğimizde sen geleceksin.
oğlum dedeni niye gösteriyorsun?
Oğlum bu ne? Kapı, hangi kapı olmuş? Şuradaki kapı. Şuradaki kapı değil mi?
Aynen aynen, uzaklaş biraz.
Tamam.
Biz de
Sopamı alabilir miyim?
ne?
Sopa?
Ha pardon ha. Arkadaşlar Cem'in sopasını unuttum.
Evet.
Gördüğünüz gibi şurada bir sopa. Evet Cem başla.
Aslında daha büyük.
Tamam. Aa. Cem tamam dedim.
Aa, Ponçik geldi.
Ponçik mi geldi?
Evet, bana bakıyor.
Tamam, Ponçik nerede?
Burada burada gidiyor.
Arkadaşlar Ponçik'i gördünüz inşallah.
Evet, ben gösterdim.
Tamam, Ponçik burada.
Tamam, hadi oyuna devam edelim.
Ponçik burada, ben de burada. Arkadaşlar Cem bakma ha.
Tamam.
Buradayım. Arkadaşlar Ponçik'i görün.
Tamam, gösterdim zaten. Şimdi bir gidelim biz. Ne? Tamam mı?
Hilal mi? Bitti mi? Of. Saklandınız mı? Tamam. Gidelim bakalım. Durdum. Of. Neyse.
Geldim.
Lan terliğim çıktı.
Ne Cem?
Hı.
Ay! Tövbe tövbe.
<laughs>
Ponçik. Ponçik orada üstüne çıkmış, göstersene kameraya. Tamam. Kubilay'ın ufak bir işi çıktı. Şimdi gelirler.
Efendim. Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeyim. Herkesin annesi bize kızdı. Neden diyorsun? Şu. Gelirler şimdi ya. Kubilay. 2 dakika. Gel. Video.
Şu an 4 dakika oldu ha.
Tamam. Gelin. Gel ben takip et. Şimdi saklanamadık da. Kameraman ben olayım. Ver.
Tamam.
Şimdi Cem. Alın şu silahı.
Kamerayı.
Arkadaşlar şimdi Cem.
Efendim. Ne?
Tamam arkadaşlar.
Slime alıp
Tamam arkadaşlar şimdi biz videoya başlayacağız.
ben
Ay başladık bile yani, ne diyorum ben. Şaşırdım.
oyuna bak.
Şimdi Cem bakkala gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim, ben elimde silahla mı gideceğim?
Cem bak. Ne bileyim baskın yap.
Değil. <laughs> Birisi şu demiri alsın da.
Oğlum biz de geliyoruz lan, biz de gerek, biz de gerek.
Birisi şu demiri alsın.
Emre videoyu kapatalım ya.
Niye oğlum?
Oğlum sen demiri tutsana.
Ben gidiyorum abi, al şu silahı.
Böyle sopayı. Tamam ver. Tamam. Arkadaşlar evet bugünlük bu kadar. Kubilay. Üzgün bir tipsin ya.
Aha Ponçik'in şeyi annesi.
Oha, Ponçik'in annesi geldi arkadaşlar.
Lan Ponçik demin benim bacağıma atladı.
Vallahi. Bence o ponç.
Vallahi
Yok.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirmek zorundayız.
bacağıma atladı.
Bir tane daha video çek.
Arkadaşlar bakkala gidip baskın yapacağız şimdi.
Evet arkadaşlar.
Cem'le çekeceğim. İkimiz çekeceğiz. Kubilay gidiyor. İkimiz çekeceğiz.
Yok be.
<laughs> Kubilay gitti. Biz şimdi bu videoyu kapatacağız ve YouTube'a atacağız. Arkadaşlar şimdi yeni bir video atacağız. Öncelikle bu videomuzu atalım arkadaşlar. Cem. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.